Diyoruz. Bayraklarımızı kaldırıyoruz efendim.
Hayırdır dedim. Hayırdır dediler. Çukurkuyu'daki gökyüzü gibiydi uçtukları yer.
Demokrasimizi hedef alan FETÖ'cü hain sürüsünün o geceki saldırılarından tam 253 vatandaşımız şehitlik mertebesine ulaştı.
Ve bütün cümle geçmişlerimizin ruhları için ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen ve sahbihi ecmaîn. Ve kiram efendilerimizin duamıza amin diyen bütün kardeşlerimiz.
Bu kutlu mücadelemiz sadece bugünün değil, geleceğimizin de yol haritasıdır. Şanlı direnişimizin her anı gelecek nesillerin hafızasına iyice nakşedilmeli ve bu şanlı zaferden aldığımız ilham nesilden nesile aktarılmalıdır. Unutmayacağız ve unutturmayacağız. Çünkü 15 Temmuz tarihi şan ve şerefle inşa edilmiş aziz milletimizin vakarı ve namusudur. Türkiye Yüzyılı vizyonuyla 2023'ü aşmış 2053 ve 2071 hedeflerine doğru emin adımlarla yürüyen, her alanda çağın ilerisini hedefleyen, büyüyen, güçlenen, kendine inanan bir Türkiye hiçbir zaman kaderini başkalarının yazmasına izin vermeyecek, kendi değerleri ekseninde ilerleyerek gücüne güç katacaktır.
Aziz şehitlerimizin mukaddes kanlarıyla yoğrulmuş bu topraklarda millet olmanın, kardeş olmanın, birlik, beraberlik içerisinde, dayanışma içerisinde olmanın şuuru ile her daim güçlü kalacağız.
Dönümünde sizlerle bir aradayız. Bugün o gece şehit verdik.
Toprakla birleşe, can verip.